Evet, bu dersimizde elifin yerini tutan vav ile ya harflerini göreceğiz. Bu cümleden anlaşılan şu olacaktır. Elif, kendisi hareketsiz olduğu yerde kendinden önceki üstün harekeli harfi uzattırarak okutur. Elif, uzattırdığı yerlerde kendinden önceki üstün harekeyi uzattırmaktadır. Bu bir diğer ifadeyle üstün harekeyi uzattıran harf eliftir demektir. İşte üstün harekeli harfi uzatan harf daima elif olmasına rağmen, genel bir kural bu olmasına rağmen bazen de üstün harekeli harfi elif değil, vav veya ya harfi uzattırmaktadır. İşte elifin yerini tutan vav ve ya harfi bunu ifade ediyor. Bununla ilgili örneklerimiz var. Önce vav harfinin kendisinden önceki üstün harekeli harfi nasıl uzattırdığını bir örnek üzerinde göreceğiz. Örnek kelimemiz zekatün kelimesidir. Örnekte görüldüğü gibi vav harfi hareketsiz yani sakindir. Genel kural olarak vav harfi sakin olduğu zaman kendinden önceki ötreli harfi uzattırırdı. Burada ise vav sakin yani hareketsiz olmasına rağmen kendinden önceki üstün harekeli harfi uzattırmakta. Yani kaf harfini üstün harekesiyle uzattırdığı için üstün dik çeker haline dönüşmüştür. İşte burada zekatün derken kaf harfinin üstün harekesiyle sanki kendisinden sonra gelen bir elif ile uzatıldığı gibi bir ses duyulmakta. İşte elifin vazifesini burada vav harfi görmektedir. Kelime zekatün şeklinde okunmaktadır. Evet, diğer örnekleri de birlikte okuyoruz. Salatun, riba, gadatin, Hayatun. Sakin olan vav harfinin kendisinden önceki üstün harekeli harfi uzattırarak okuttuğu gibi, sakin yani hareketsiz olan ya harfi de kendinden önceki üstün harekeli harfi uzattırarak okutmaktadır. Bununla ilgili de yine bir örnek görecek, ardından diğer örneklerimizi birlikte okumaya çalışacağız. Örnek kelimemiz Musa kelimesidir. Görüldüğü gibi hareketsiz yani sakin bir ya harfi vardır. Ya harfi kendisinden önceki üstün harekeli sin harfini uzattırmakta. Her ne kadar üstün hareke gözükmüyorsa da ya uzattırdığı için üstün hareke burada çeker haline dönüşmektedir. İşte üstün harekeyi uzattıran elif harfi genel kuralına uymayan bir kaidedir bu. İşte burada da hareketsiz olan ya harfi kendisinden önceki üstün harekeli olan sin harfini uzatarak okutmaktadır. Kelimenin okunuşu Musa şeklindedir. Bu örneği dikkate alarak diğer kelimelerdeki uzatmayı da birlikte okuyalım. Yera, yuha, husna, uhra, evfa, münteha, heda, kübra, unsa, ebka, yes'a, tağa, yenha, vüthqa, a'la, el-huda, yerza, ihteda, iftara, tevella, yahşa, ebqa, yebla.